Bir dakikadan herkese merhaba. Bugün bir dönemi kasıp kavuran, ardından sırra kadem basan ünlülerimizi konuşacağız. Nasıl tanıdık, nereye kayboldular, şu anda ne yapıyorlar ve tabii ki neden kayboldular? Zihnimizin derinlerine kazınmış o ünlü isimleri tekrar hatırlamaya hazır mıyız? İlk ismimiz Petek Dinçöz. Aslında çok da kaybolmuş sayılmaz ünlü ismimiz. Ama yıldızının Foolish Casanova şarkısıyla ortalığı salladığı dönem kadar da parladığını söyleyemeyiz. O dönemin ardından birden kaybolan ünlü isim Serkan Kodaoğlu'yla evlilik yapmış ve bir çocuk dünyaya getirmişti. Boşanmaların ardındansa Miami'ye yerleşme kararı alan Dinçöz adeta yok oldu. Son olarak şarkıcımız çocukluk aşkı Nida Bayraktar'la evliliğiyle gündeme geldi. Allah mutlu mesut etsin bu kez kaybolma bir yere ama. Rober Hatemo. Hepimize ilk olarak çok sıkılmayı, ikinci olarak yerinin çok dar olduğunu ve üçüncü olaraksa herkesten çok olabileceğini zihinlerimize kazıyan şarkılarını bıraktıktan sonra puf yok oldu. Hala şarkılarını zihnimizden silemedik ama şarkıcı için neredesin sen demek istiyoruz. Geçtiğimiz günlerde MasterChef sürpriziyle karşımıza çıkan Nez değişimiyle bizleri şoka soktu. Sakın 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 ah yaklaşmayın yanına şarkısıyla özellikle o dönemin çocuklarını etkisi altına alan ve oryantaliyle bizi darmaduman eden şarkıcımız ortalarda bir süredir gözükmüyordu. MasterChef Ünlüler Yarışıyor bölümünde Cemal Can Canseven partnerliğiyle birden karşımıza çıkınca da tanıyamadık Nez'i. Nerelerdeydin diye sormak istiyoruz kendisine. İrem Yağcı ismini hatırlayan var mı aramızda? Her derbeder tripkolik ergenin sürekli dinlediği ve bir dönem telefonların favori zil sesi olan Hayalet Sevgilim şarkısının sahibi. Böyle deyince hatırladınız tabii. Bu şarkıyla patladı ama sahiden patlamış olacak ki ardından sadece toz duman bırakıp kayboldu. Sonra öğrendik ki meğer eski şarkıcımız okuduğu hukuk bölümüne ağırlık vererek şarkıcılığı bırakmış. Ayrıca evli, mutlu, çocuklu. Son isimlerimize geçmeden önce burada bir es verip bu sanatçılarımızın neden ortadan kaybolduğuna değinmek istiyorum. Aslında temel neden her şarkıcı, oyuncu veya sanatçının başına gelebilecek, hatta gelen, birden patlayıp yalnız o patlamasıyla tanınıp kalan işlerinin göz önünde tutulması ve ardından o kişilerin her zaman böyle bir patlama yaşamamasından sebep onların artık ortalarda göremediğimizi sanmamız. Bu cümleden sonra artık Bihter Ziyagil'i geride bırakmış olabiliriz bu arada. Mesleklerini bırakmadıkları süreçte aslında ufak da olsa adlarını, seslerini ve işlerini görüp duyuyoruz kendilerinin. Ama dediğimiz gibi o eski patlamanın ardından sadece ufak izleri kalıyor geride. Bayhan Gürhan'a bakalım. Hatırlamamak mümkün değil bu bayık bakışları. Acı mı çekiyor, uykusu mu var yoksa küçük Emrah gibi o gözlerde bize de acı çektirmeye mi çalışıyor emin değiliz ama unutamıyoruz da. Kendisini iki bin üç yılında düzenlenen Popstar yarışmasıyla tanıdık. Öyle deli gibi bakma derken adeta yaşayan şarkıcımız bir süre ortalarda gözükmese de hala mesleğine devam ediyor.
Ve Tolga Karel'le noktalayalım bölümümüzü. Kendisini Yaprak Dökümü'nde bir aileyi elden geçiren Ozan karakteriyle tanıyoruz. Çok ah alan oyuncumuz ortadan kayboldu dedik. Bir baktık yurt dışında tır şoförlüğü yapıyor. Evlendikten sonra aile saadeti yaşama kararı alan oyuncu uzun süre gözlerden uzak bir hayat yaşadı. Ama ekranlara geri döndü. Dayanamayacağını biz de biliyorduk Karel Beyciğimiz. Sen ekranlara aitsin. Sıfırıncı günle geri döndü dönmesine ama dizinin reytingleri de bekleneni veremedi diyorlar. Sen yine de ortalardan kaybolma lütfen. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Siz bölümümüzde saydığımız hangi isimleri hatırlıyorsunuz? Hangi ünlü ismin yolunu gözlüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Bir sonraki bölüme kadar bir yere kaybolmayın. Hoşçakalın.